Yaşlı adam her gün bir tavşan avlar ama etini asla yemezdi. Bunun yerine eti doğrudan 36 numaralı depoya gönderirdi. Her seferinde içeri girmeden önce 3 tuhaf sıçrayış yapması alışılmış bir hareketiydi. Depoda neler saklandığıysa kimse tarafından bilinmiyordu. Adam öldükten sonra söz konusu depo yöneticiler tarafından açık artırmaya çıkarıldı. İçindekilerle birlikte satılacak olan bu depo hazinelerle dolu da olabilirdi. Sadece çöpte. John bu gizemli depoya 400 euro vererek sahip oldu. Büyük bir servet kazanacağını hayal ediyordu. Ancak içine girdiğinde birkaç eski mobilya dışında hiçbir şey bulamadı. Değerli görünen tek şey saf altından yapılmış eski bir şamdandı. Ayrıca iki kaliteli sandalye ve üzerinde garip pentagram sembolleri işlenmiş bir masa yer alıyordu. Bunları iyi bir paraya satmak amacıyla bir antikacıya götürdü. Ancak kadın altın şamdana hiç ilgi göstermedi. Asıl ilgisini çeken şey pentagram sembollü masa oldu. Masaya dikkatlice dokunduğunda çizgilerin üzerinde gezinen parmakları gizli bir çekmeceyi açtı. İçinden 3 tane eski kitap çıktı. Kadın kitapları tanımıyordu. Bu yüzden büyücülükle ilgilenen bir arkadaşını çağırdı. Büyücü kitapları görünce hayretle gözlerini açtı. Bu kitaplar oldukça nadir bulunan bir şeytan çıkarma serisinin parçalarıydı. Set toplamda 4 kitaptan oluşuyordu. Fakat burada sadece 3 tanesi mevcuttu. En zor bulunanı ise eksik olan dördüncüydü. Büyücü, John seti tamamlayabilirse ona 300 bin euro vereceğini söyledi. John hiç vakit kaybetmeden büyücüyü alıp tekrar depoya döndü. Yolda büyücü, yaşlı adam hakkında söylenen ürpertici hikayelerden bahsetti. Söylentiye göre adam bir zamanlar kendi kız kardeşinin bedenini kullanarak bir iblis çağırmıştı. Her ne kadar inanması zor olsa da kardeşinin o yıl gizemli bir şekilde ortadan kaybolduğu gerçeği bu hikayeyi doğrular gibiydi. Depoya vardıklarında büyücünün yüzü endişeyle buruşmuştu. Altın şamdanı çıkarıp mumu yakmanın onları iblislerden koruyacağını söyledi. John ise bu tür şeylere aldırmıyordu. Tek amacı 300 bin euroya bir an önce ulaşmaktı. Uzun süre araştırmalarına rağmen bir ipucu bulamadılar. Tam ümidi kesmek üzereyken John tesadüfen duvarın arkasında gizli bir bölüm keşfetti. Kapı açılır açılmaz içeriden yoğun ve rahatsız edici bir hava yayıldı. Büyücü hemen mumun alevini yaktı ve bunun iblisin varlığını hissettiren kötü bir enerji olduğunu söyledi. Aradıkları şey içerideydi. Ancak John içeri dalacakken büyücü onu durdurdu. İçeride gördüğü herhangi bir olağanüstü şeye kesinlikle bakmaması ve hiçbir şeye dokunmaması konusunda onu uyardı. İkili dikkatlice içeri ilerlediklerinde odanın derinliklerinde tüyler ürpertici bir manzarayla karşılaştılar.